Herkese Makedonya'nın başkenti Üsküp'ten selamlar. Nasılsınız? Bugün sizlere Üsküp şehrini gezdireceğim. Nereler görülür, ne yenir, ne içilir hepsine birlikte bakacağız. Sokaklarda kaybolacağız. Gördüğüm kadarıyla, bildiğim kadarıyla da anlatacağım sizlere. Şimdi arkamda Makedonya'nın simgesi olan taş köprü var. Onun haricinde burada da arkeoloji müzesi var. Zaten şehre geldiğiniz zaman sizi bir sürü heykel karşılıyor. Her yerde, o köprünün üzerinde olsun, burada yanımda arkamda olsun, orada olsun, köprünün bu tarafında olsun, her yerde heykel var. Çünkü şehri güzelleştirme amacıyla böyle bir çalışma başlatmışlar. Hatta bu arkeoloji müzesi de 2014 yılında yapılmış. Yani hepsi yeni sayılır bunların. Ama akşamları burası bir ışıklandırılıyor böyle. Çok güzel fotoğrafla çekilebilecek yer oluyor böyle. Manzarası güzel yani. Şimdi bu nehir şehri ikiye ayırıyor. O taraftaki kısım Türk kısmı, bu taraf Avrupa kısmı. Şimdi sizlere küçük olarak bir Avrupa kısmını gezdireyim. Bir bakalım, zaten ileride Makedonya meydanı var. Ne yaparsanız yapın oraya bir şekilde yolunuz düşüyor zaten. Bu köprüden geçince bu taraf Avrupa, o taraf Türk kısmı. Türk kısmına sonra geçeceğiz. O Türk çarşısını falan dolaşacağız. İşte bir şeyler yer içeriz. Sonra iki taraf birbirinden ayrılıyor dedim ya, ama şu farkı var yani Türk tarafına geçince ki yapılar, insanlar, şeyler bu tarafta daha farklı. Yani buranın yapıları anında değişiyor. Şehrin iki tarafı gerçekten birbirinden bayağı değişik. Ev yapıları olsun, yollar, sokaklar olsun, insanlar olsun, hepsi değişiyor. O tarafta zaten çok fazla Türkçe konuşan var. Geçen bölümde de denk gelmiştik. Bu tarafta da şunu söyleyebilirim size. Ben daha önce de Kosova'daydım ya. Balkanlarda nedense İngilizce bilme oranı da yüksek yani. İngilizce ile anlaşabiliyorsunuz. Ama bu tarafta zaten genelde Türkçe bilen de çok. Türkçe ve İngilizce ile anlaşabilirsiniz. Burada karşımızda da bizi Büyük İskender heykeli karşılıyor zaten. Burası da Makedonya meydanı. Makedonya'da hani Üsküp'te ne kadar durulur? Bana kalırsa bir gece iki gün yeterli diye düşünüyorum burayı, Üsküp'ü gezmek için. Yani gezecek fazla bir şeysi yok. Gelip meydanı, köprüyü, Türk çarşısını görüp meşhur şeylerden yiyip içip sonra gidilebilir. Orada da kemer var. Tank da deniyor galiba. Bunun daha iyisi ve büyüğü zaten Paris'te vardı. Buraya da çakmasını yapmışlar. Gördüğünüz gibi ileride. İleride de gazinolar var. Görüntüsü güzel, orada fotoğraf güzel çekilir. İşte burada böyle kafelerin olduğu bir cadde var.
Böyle gidiyor orası. Sokaklar, yani buradayken ben Avrupa'yı da görmüştüm. Yani bir nevi şu sokaklarda kendinizi Avrupa'da hissedebilirsiniz. Öyle bir yer yani bu taraf. Öbür tarafta aksi gibi kendinizi Türkiye'de hissedersiniz yani. Öyle söyleyeyim size. Birazdan oraya geçeceğiz zaten. Şimdi böyle biraz burayı göstereyim size, sokakları. Güzel fotoğraf çekinecek yerler de var. Oralara da bakarız. Evet. Şehirde geldiğimden beri dikkatimi çeken, Kosova'da da böyleydi. Trafik kurallarına uyuyorlar. Yani herhangi bir yerde ışık falan olmasa siz geçmeye çalışsanız bile duruyor yani. İnsanlar yol veriyorlar. Bu dikkatimi çekti. Ben Kosova'da bile buna şaşırmıştım. Mesela dün geldim ben. Böyle dolaştım buralarda. Şurada bir kahve içtim. Oturdum böyle. Ha ne bileyim, seviyorum böyle şehrin sokaklarında kaybolacaksınız. Keşif yapacaksınız. Kahve içeceksiniz. Bir şeyler yiyeceksiniz. O şehrin biraz tadını alacaksınız. Yani tarihi yerler evet güzel. Ama onun haricinde ne bileyim sokaklar daha cazibeli geliyor bana. İnsanlarla karşılaşabiliyorsunuz. Öyle. Bura böyle gidiyor. O taraflarda büyük AVM'ler varmış. Migros falan, ben gitmedim daha oraya. Yani böyle Avrupa sokakları gibi kafeler caddesi. Avrupa kısmı bundan ibaret gibi. Yani burada fazla bir şey yok. Ha neler var işte. Bazı sokaklarda barlar, kafeler, normal butik barlar olsun. Böyle bir şey var. Çok bir eğlence beklentisi sanmıyorum. Yani Güney Amerika'dan sonra buralarda dolu dolu bir eğlence olacağını düşünmüyorum ve düşündüğüm gibi de oluyor galiba. Neyse şimdi Türk tarafına doğru geçelim. Oraları biraz göstereyim size de. Bu arada tabii ki beni şimdiye kadar destekleyen, takip edenler yorum yaptı, beğendi. Eğer siz de yeni geldiyseniz hemen şurada aşağıda bir abone ol butonu var. Bir de zil var. Onu da açıp bana bu yolculukta destek olabilirsiniz. Videoyu da beğenip bir tane de yorum yaparsınız. Görüşünüzü yazarsınız. Desteklersiniz. Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Şimdi Taşköprü'den Türk tarafına doğru geçiyorum. Aşağıda amcamız balık tutuyor. Gördün mü ha? Geldiğimden beri burada böyle kalabalık olarak balık tutanlar da var. Şehir güzel. Ama yapabileceğiniz fazla bir aktivite yok. O yüzden dedim yani 1-2 günde burayı gezip diğer şehirlere geçebilirsiniz. Biliyorum ileride buraya 30 kilometre falan uzaklıkta bir Matka Kanyonu var. Orası çok güzel ama şu an kış olduğu için nasıl olur ne biter bilmiyorum. Bakacağım, ya geçerim oraya ya da geçmem. Sonraya bırakırım. Şey felsefesi var ya, bir şehire gelince ya da bir ülkeye gelince her yerini bitirmeye kalkarsak hani baş olmaz yani. Bir yer bırakacaksın ki oraya bir daha gelmen için bir bahane olsun. Böyle her yer heykel dolu. Şimdi zaten Türk tarafına geçince hamamlar olsun, işte ne bileyim restoranlar, şeyler hepsi bize benziyor. Karşıda da Üsküp Kalesi var. Çıkması çok kolay. Hemen şuradan 5 dakika falan çıkıyorsunuz. Orası da defalarca yıkılmış, yeniden yapılmış falan. Ücretsizmiş girişi. Bu arada şehri de tamamını görmek isterseniz tam gözüküyor mu bilmiyorum. Bakayım ekrana. Şu parmağımın ucunda şurada bir haç işareti var. Oraya tepeye teleferikle çıkılabiliyor. Oraya teleferikle çıkıp oradan da şehrin tamamını görebilirsiniz. O da öyle bir şey işte. Yine böyle çocuklar, Kosova'da da böyle çoktu. Diyorlar burada bu köprünün orada işte cepçilik yapanlar falan fazla diye. Yani Allah'ın izniyle Güney Amerika'dan bir şey olmadan çıktık da nerede ne olacağı belli olmuyor. Ve hiçbir şeyle de karşılaşmadım yani öyle bir şeyle. Ya belki önceden öyleymiştir de. Şimdi öyle bir durum yok. Ha tabii var. Yanınıza gelip sizden bir şey isteyen, işte bir şey mendil satmak isteyen kişiler var. Türk Çarşısı'nın girişinden başlıyoruz böyle. Yine burada da böyle hamile kadın olsun, işte çocuk olsun kucağında böyle heykeller de yapmışlar. Her yer heykel.
Fiyatlara zaten ilk geldiğimde değindik birkaçına. Bugün de ufak ufak bir şeylere değiniriz. Ya şöyle dinar harcarken fazla gidiyor gibi. Mesela bir şey alıyorsunuz 100 dinar, 200 dinar, 300 dinar mesela. Ama onu Euro'ya falan çevirince ya da TL'ye çevirseniz bile çok olmadığını görüyorsunuz. Aşağı yukarı dinarı 5'e 5,5'a bölebilirsiniz TL için. Ha ben şöyle hesaplıyorum işte 1 euro 60 dinar. Bir şey öderken işte kaç dinar ödedik? Örnek veriyorum bir az sonra onu da göstereceğim size. Bir tane hamburgerci var. Çok meşhur burada. Güzel. 170 dinar mesela baktığınız zaman 6, 12, 18. 3 euro, 2.90 euro falan. Öyle oluyor. Bu arada Balkanlarda da arabalar çok ucuz. Onu da söyleyeyim. Uygun yani, fiyatları bayağı uygun. Buradan Türk çarşısının girişine başladık. Buradan itibaren Türkçe bilen çok fazla kişi çıkacak. Meşhur dondurmacılar. İnsanlar dibimden Türkçe konuşarak geçiyor, böyle tuhaf oluyor. Tam Türkiye'ye geldik ama ne bileyim yurt dışına çıkınca da Türkçe konuşulunca tuhaf geliyor yani. Ve bu Makedonya'da fazla. Kosova'da da vardı. Ben bileklik satarken geliyorlardı işte. 3-5 Türkçe kelime bilen vardı ama onlar da diziden öğreniyorlardı. Ama burası Makedon Türkleri falan normal Türkçeyi konuştukları için kendinizi Türkiye'de gibi hissedebilirsiniz. Hasan bakın burada Matka Kanyonu diye şey yapmışlar, tur falan var. İşte hediyelilikçiklerden başlıyor. Şu sokak bayağı güzel. Burada da böyle kafeler falan var. Yine Türk müzikleri falan da çalıyorlar burada. Çiğ köfteci var zaten. Güzel bir sokak. Buradan ama şeyi dikkat edemedim. Burada sokağın birinde Destan köfte varmış. Buranın en meşhuru Destan köfte. Onu bir göremedim. Bir görürsem göstereceğim. Ben hiç orada yemedim. Genelde başka restoranlarda yedim köfteyi. Ama Destan köfte nerede acaba? Görürsem göstereceğim. Burası labirent gibi değişik Türk çarşısı. Aynı Türkiye'deki gibi. Büyük ihtimalle zaten ürünler de hep Türkiye'den geliyordur.
Ama bu yani buralara gelip böyle bir hafta sonu kaçamağı gibi 2 günlüğüne falan bir Üsküp yapıp dönüp yani böyle şeyler değerlendirilebilir çünkü uyguna yani. Bir önceki videoda işte ne kadara bilet aldığımı, gelince işte nasıl konaklamalar falan onlardan bahsetmiştim. Evet. Biz Üsküp diyoruz. Burada Skopje deniyor. Üsküpçe İngilizce olarak. Burada böyle şemsiyeli bir sokak var. Şimdi bu tarafa da alalım biz. Şey gördüm. Burada tulumba biraz değişik. Böyle büyük. Bir tane deneriz. Ondan da. Her yer restoran. Şeyi güzel. Yani bizim damak tadımızı biliyorsunuz yani. Tam Güney Amerika'da da yiyorduk ama her şeyi bulamıyorsunuz. Burada Balkanlarda, gerçi her yerde de yemek kültürü yok, onu da göstereceğim Balkanlarda. Ama burası işte Türk şeyleri çok olduğu için fazlaca yemek bulabiliyoruz. Labirente döndük şu an. Her sokak bir yere gidiyor. Ben de dalıyorum öyle sokaklara. Bakın mesela tatlıcı. Baklavasından, sütlacından. Oo, aşağıda trileçe. Bu arada Balkanlara gelmişken Makedonya'da ne yenir? Trileçe. Birazdan bir tane de trileçe yiyelim. Bakalım dedikleri kadar güzel miymiş?
Evet İlyas Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim abi. <laughs> YouTube'dan mı tanıdın?
Evet, bundan akşamdan beri sizi izliyordum. Acaba dedim siz burada mısınız?
Merhaba.
Tamam mı?
<laughs> Aynen abi.
Sonra baktım acaba dedim burada mı değil mi? Buradaymışsınız, gördüm.
Buradayım da.
Nasıl gidiyor?
<laughs> İyi, ben de Üsküp'ü çekiyorum işte. Üsküp'ü tanıtıyorum.
İyi ya.
Siz burada yaşıyorsunuz?
Ben burada üniversitede görevliyim.
He, görevli.
Bunlar bizim arkadaşlar.
Merhaba.
İlyas Bey YouTuber.
Merhaba.
YouTuber merhaba.
<laughs> Merhaba abi.
Merhabalar.
Evet, buralarda.
Nasıl? Geziyor.
Geziyorum.
İyi, güzel.
Buraları gezdiriyorum, tanıtıyorum.
Ne yapıyorsun? İyisin?
İyiyim abi. Sağ olun.
Bir yaramazlık yok.
Yok abi. Sizde nasıl durumlar?
Ama biz de iyiyiz.
İyi.
Dolaşıyoruz.
Okullar açıldı.
Açıldı.
Güzel. Çok fazla Türk de okuyor değil mi burada?
Bu taraf hep Türk, Arnavut işte bu taraf.
Okuyan Türk sayısı fazla.
Okuyan Balkan'da mesela hocam
Üniversitelerde var tabii canım. Gelenler var.
Hı hı.
görev yaptığı yerde var.
Türkiye'den gelenler de çok.
Hı hı.
Ücretleri diğerlerine göre uygun oluyor biraz herhalde.
Yani evet. Uygun. Biraz da Lise diplomasıyla gelip okuyabiliyorsun. Herhangi bir sınav icap etmiyor.
Sınav mınav yok.
Tabii.
Hı hı.
Paralı oluyor tabii burada üniversite eğitimi.
Denkliği var mı?
Denklik bazı bölümlerde var. Bazı bölümlerde ise bir takım ekstra dersler Türkiye'den alman gerekiyor.
Yok. Ekstra ders. He.
Öyle ayrıntılar var.
İyi, onlar <laughs> okuyacak kişiler için artık. Bilgi olsun.
Aynen. Öyle.
Oldu, çok memnun oldum abi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, sağ olasın İlyas Bey.
Evet. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Buldun mu? YouTube'u mu buldun kendine? Ha, dün akşam seyrettim ben seni tesadüf.
Ha.
Burada şeyde mi kalıyorsun? Hostelde kalıyorsun işte.
Hostelde kalıyorum, evet.
Havaalanından indim, A1'den kart aldım falan filan diye diyordum.
<laughs> Aynen, <laughs> aynen.
Ha, dün tesadüf gördüm böyle burada ne yenir ne içilir. Yalnız köfteyi Piçela'da yedin. Yukarıda Kozmoz var. Kozmoz'da ye.
Kozmos'da mı yiyelim?
Kozmoz'un şeyi güzeldir. Tam trileçeyi tam şu köşedeki Neco'da yiyeceksin.
Trileçeyi nerede yiyeyim?
Tam yeri orası.
Şu köşede.
Tam köşe. Tam bu
Tamam, orada yiyeyim o zaman.
Şarska yedin mi şarska?
mekan onundur.
Şaska?
Şarska da şurada yiyeceksin şarskayı.
İlyas mıydı senin adın?
İlyas abi.
Tamam, böyle denk geldi. Dün tesadüf böyle YouTube'da
Ben de izledim dün.
Şaşka ne ya?
Şarska.
O ne?
şarska şey ya, kaşarlı köfte.
Kaşarlı köfte. Ha.
Kaşarlı köfte.
Bir trileçe yiyesim var.
Börek yemiş şimdi.
Ha, trileçe şurada yiyeceksin.
Hı hı.
Bak, trileçenin mekanı burası.
Şu köşedeki yer mi?
Aynen öyle. O imalatçı şeyler diyor.
Az önce. He, oraya çekmiştim az önce.
Dur bakalım, orada benim bir eleman var. Gelmişse. Orada tezgahtar. Ha, o genç çocuk duruyordu. Trileçeyi burada yiyecek.
Burada. Tamam.
Aynen öyle.
Az önce göstermiştim. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Kolay gelsin. Bir porsiyon trileçe alabilir miyim? Burada yiyeceğim. Burada dışarıda, şurada yiyebiliriz. Olur değil mi? Tamam. Vallahi burayı tavsiye ettiler. Bilenler ne diyorsa onu yapmak lazım. Bir de burada yiyelim bakalım. Trileçemizi tadına bakalım. Biraz kuru gibi mi? Bakalım ama nasıl. Güzel. Tadı bayağı iyi. Mekanı gösterdim. İsterseniz burada yiyebilirsiniz gelince. Köfteyi de yanlış yerde yemişiz bak. Abiler hemen söyledi. Ne yapayım? Akşamdı. Ora vardı. Güzel, şimdi ödeyelim bakalım. Ne kadarmış? Ne kadar borcum? 50.
Baklava ne kadar kilosu?
Sadece tanesi.
Nasıl?
Tanesi sadece.
Yok, bunların kilosu ne kadar?
Kilosu yok.
Kilo yok. Tane. Tane ne kadar?
O her şey
Ha, bunlar hep tane tane fiyatı. Ha. Allah Allah. Kilo yok. Neyse o tulumbayı da biraz sonra deneriz. Şimdi onu yedik. Kolay gelsin. Allah Allah. İlginç. Kilo yok. Tane. Şimdi buna da 50 ödedik. Yani 50 ne yapıyor? Aşağı yukarı 80 sent falan. İşte 8 TL falan. 8-9 TL. Bir porsiyon trileçe. Evet, girelim Türkler çarşısına. Buradan başlıyor zaten. Burada bir döviz bürosu var. Bizim arkadaş demişti Türk var diye. Orası olabilir. Burası da zaten o benim hostelin oraya giden yol. Bu tarafta ne var? Şöyle bir bakalım, orada hamamlar mı var? Cami, hamam. Oraya girmedim. Böyle farklı bir yere çıktık ya. Kapalıymış burası da. Bir pazar vardı. Pazar açıksa. Oo, güzel caddeler ya. Osmanlı toprakları.
Buyurun antika antika.
Dayım antika satıyor. O eski Makedon paraları, hatta yeni de olabilir. Yeni de olabilir. Antikacı. Burada da var. Nasrettin Hoca. Türk halkası. Tantuni var. Tantunici. Ama Makedonca böyle Arnavutça da öyleydi. Çok değişik bir dil ya. Hem kaba hem de değişik. Bakın bu Tetex, size söylediğim bu burgerci. Baya büyük, dolu dolu bir burger yapıyor böyle. Fiyatı da 3 euro falan. 2,5'a da var, 3'e de var. Burada da var köfteci.
Kuru fasulye de meşhurmuş burada. Geçen gördüm. Daha denemedim. Belki denerim onu da. Böyle üzerine sucuk da koyuyorlar. Veya köfte de koyuyorlar. Kuru fasulye de meşhurmuş. Ama yanında pilav yok. Dönerci var. Burası da böyle pazara çıkıyor. Bu arada ben kahvaltıyı da börekçide yaptım. Börekler de güzel. Bizdekiyle hemen hemen aynı sayılır. Çünkü biz de güzel yapıyoruz yani börek işini. Şimdi yalan değil. Orada da Kur'an okunuyor. Başladık pazara. Burada aynı bizdeki gibi kaçak sigaralar var. Ayrıyeten normal tütün de var. Satıyorlar yani. Kosova'da da vardı bunlar. Böyle kaçak sigaralar, tütünler, paketlerin içinde tütünler. Şey ya, neydi? Ha ben tıraş makineleri falan da uygun burada. Pazar böyle her gün var galiba. Bir de şu pazarın içine bir bakıverelim hemen. Orası da normal. O ne ya? Parfümleri, parfüm mü doldurmuşlar onlara? Evet. Kolonyadır büyük ihtimalle. Buradan pazara girelim. Oo. Kocaman pazar. Neler var? Patates, domates, biber. Biber 40'a var. 40 dinar. 35'e var. Salatalık var. 3 kilo, 3 kilo 100. Portakal var 70. Yumurtalar 180'e var, 200'e var kolisi. Limon var 50. Domates var 3 kilo 100. 3 kilo 100 mü? 3 kilo 100 olunca kaça geliyor? 3 kilo 100. 100 ne yapar? 100. 100 1,5 euro yapar. Fazla da yapar da 1,5 euro diyelim. 19 yapsa 6, 7 lira falan mı ya? 7, 10, 8, 6 lira falan kilosu. Öyle. Normal bir pazar. Bizde ne varsa her şey burada da var. Zaten bu ürünler bence Türkiye'den geliyordur.
Çay var. Bu nasıl çay? Değişik bir çay. 360 kilosu herhalde. Kolay gelsin abi. İhtiyaçlarınızı pazardan temin edebilirsiniz. Neyse. Bir dolanalım bakalım başka neler varmış. Şimdi son olarak sizlere bir yerden bahsetmek istiyorum. Burası birazdan aydınlanacak zaten. Böyle ışıklar yakılacak. Bu gemiden böyle 4 tane falan görebilirsiniz. Ama buraya dün oturdum ben şu balkona falan. Güzel, böyle oradan fotoğraf falan da çekilebiliyor. Instagram'dan falan takip edin. <laughs> Oraya atarım büyük ihtimalle. Burası hem restoran, kafe hem de 6 otel. Geceliği 2 kişilik bir odanın 50 euroydu galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ve hani mesela baktığınızda burası böyle güzel bir mekana benziyor. Yani normal herhangi bir şurada kafede oturmaktansa işte ne bileyim geleyim böyle geminin balkonunda oturayım böyle şey yapayım falan diyebilirsiniz. Ama şu aklınızda olsun. Normal kafede fiyat neyse burada da aynı. Değişen bir şey yok yani. Tamam, burası biraz daha lüks gözüküyor, böyle mekan gözüküyor ama herhangi bir değişik yanı yok. Normal kafede kahve 1,5 euro ise burada da 1,5 euro. Farklı bir durum söz konusu değil yani. Gelince de burada da oturabilirsiniz. Gerçekten hani güzel bir atmosferi var. Işıklar da yavaştan yanmaya başlamış. Videoyu kapatmadan belki bir de gece yürüyüşü yaparız şuralarda. Ondan sonra da videoyu kapatırız. Evet, akşam olunca da Üsküp meydanı böyle ışıklandırılmaya başlıyor. Fazla bir şey de yok, fazla insan da yok. Ama bu karşı taraf işte müze ve köprü daha ışıklı, canlı oluyordu diye biliyorum. Ama şu an nedense ışıklar yanmıyor. Dün akşam da yanmadı. Tahmin ediyorum ki kış olduğu için yakmıyorlar. Çünkü fazla bir insan yok, turist yok, bir şey yok. Normalde çok güzel ışıklandırmalar oluyor orada. Güzel fotoğraflar falan çekiliyordu ama şu an maalesef gösteremiyorum size de. Ben de göremedim çünkü. Öyle bu videoda sizlere Üsküp'ü göstermek istedim. Çok fazla Türk var, çok fazla Türkçe konuşan var. Yani buranın yerlisi hariç Türkiye'den gelen de çok fazla kişi var. Hiçbir yabancılık çekmiyorsunuz yani. Üsküp'te böyle bir yer. Umarım beğenmişsinizdir. Elimden gelince göstermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Fazla da bir şey yok zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.